Ülkede bu sabah devam ediyor. Ee, sokakta yürürken yanı başınızda ya da biraz daha uzakta ama onların varlığı inkar edilemez bir gerçek. Sokak çocuklarından bahsediyoruz sevgili izleyiciler. Ee, belki doğduğunda sokağa atılmış, belki anne babası tarafından terk edilmiş çocukları e, birçok insan e, kaleme alıyor. Birçok insan onlardan bahsediyor. Tabii e, onlar için yapılacak şeyler de e, neler olabilir acaba? Biz bugün ondan ziyade e, sokak çocukları ile ilgili yazılan bir kitaptan bahsedeceğiz. Hilal DURDAŞOĞLU stüdyomuzda ve Ücra adlı kitabı da kitapçılarda. Hilal Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş
E,
Hoş geldiniz.
bulduk.
tabii e, sokak çocukları hani bir kanayan yara olarak toplumun e, vicdanında durmakta. Sizi peki e, bu konuyu ele almayı iten şey neydi?
Maalesef. Eee, aslında çok uzun bir hikâye. Burada, eee, paylaşmak için herhâlde vakit yetmez ama, eee, çocukken yaşadığım bir şeyden kaynaklanıyor.
Kısaltalım. Kısaltalım.
Kitapta da anlattım aslında bunu. Eee, çocukken karşılaştığım bir çocuğun, eee, bir ayakkabı boyacısı çocuğun, eee, bana bakışları ve bana bakarken ağlayışı beni onları araştırmaya itti.
Hı hı.
Ve, eee, o zamandan itibaren şunu düşündüm. Hani, biz o biz o çocukları gördüğümüz zaman, işte, bazen üzülüyoruz. Neden? Çünkü çıplaklar. İşte, bazen onlardan korkuyoruz çünkü evet, maalesef tehlikeliler. Eee, ben şunu düşündüm. Acaba onlar beni gördükleri zaman ne düşünüyorlardı? İşte, kıskanıyorlar mıydı, özeniyorlar mıydı, kızıyorlar mıydı, nefret mi ediyorlardı ya yoksa bizden korkuyorlar mıydı?
Korkuyorlar mıydı ya da?
Ve bunu öğrenmenin tek yolu onlara sormaktı. Ama onlara bir şeyler sormak kolay değil çünkü aldığınız cevapların doğru olması çok düşük ihtimal. Dolayısıyla onların size ilk önce güvenmesi gerekiyor. Bu şekilde yola çıktım. Aslında sokağa çıktım <laughs> diyebilirim.
Sokağa çıktınız.
Sokağa çıktım.
Peki ne kadar sürdü bu kitabı yazım süreci? Çünkü araştırmalar yaptınız, onların içinde bir süre geçirdiniz.
Evet. Hı hı.
Farklı farklı hikayelerle karşılaştınız muhakkak ki.
Evet, maalesef.
Mesela bugün bir haber vardı yine, sokakta bir çocuk bulundu. Sizin, e, en çok etkileyen hikaye hangisiydi?
Eee, çok var aslında. Çok üzücü olur bazılarını paylaşmak ama şöyle söyleyebilirim, basitlerinden anlatayım. Mesela çocuklarımdan bir tanesine uzun zamandır tanıdığım ve artık bana güvendiğini ve bana doğru söylediğini bildiğim çocuklardan biri.
Hı hı.
Eee, bir bir yerde oturup yemek yerken şeyi sordum. Dedim ki şu anda bir fırsatın olsa ve benden bir şey istesen ne istersin? Neyin olsun istersin ya da neyin eksik diye en çok üzülüyorsun? Sıcak çorba abla dedi.
Ve inanın aylarca çorba içmedim. Hani bu çocukların böyle özençleri var. Ee, ve bu çocuklar bizden nefret etmiyorlar, bizden ürküyorlar. Çünkü mesela çocukların en büyük şikayeti sokak çocuğu lafı.
Sizin de aslında en çok şikayet ettiğiniz tabir o değil mi?
Evet, evet. Çünkü onların, onların en büyük yarası bu. Onlar kendilerini toplumun bir parçası olarak hissetmedikleri için topluma karşı bir duruş sergiliyorlar. Hani onların hastalıklı bir özgürlük anlayışı var.
Hı hı.
Dolayısıyla biz o çocukları bu durumdan kurtarmak zorundayız. Yani, e, çok güzel kampanyalar yapılıyor, güzel etkinlikler yapılıyor. Evet, paralar toplanıyor, kıyafetler toplanıyor, çocuklara yiyecek veriliyor.
Hı hı.
Ama biz o çocukları o durumun, o duruşun içinden çıkartamadığımız için, o psikolojilerini düzeltemediğimiz için hiçbir işe yaramıyor. Ve çocuklar yaptığınız yurtlarda kalmak istemiyorlar. Çünkü siz bir çocuğu sokaktan alıp aynı psikolojiyle bir eve götürüyorsunuz. Evet, artık o evde sıcak bir yatakta yatıyor, kaldırımda yatmıyor.
Hı hı.
Artık o evde evet sıcak çorba içiyor. Ama aynı psikolojide süregelen çocuklarla birlikte birbirleriyle mücadele etmeye, hatta savaşmaya devam ediyorlar. Dolayısıyla o yurtlarda yaşamak istemiyorlar. Şimdi çocukların bu proje, ücra projesi böyle bir proje.
Hı hı.
Ee, şöyle diyebiliriz, bu bir yardım, para, eşya, kıyafet toplama kampanyası değil. Tam tersine kitapta biraz hani işin arabeskini kitapta yaptım, projeye kalmasın diye. Projede işin eğlenceli kısmı var. Şimdi şöyle düşünüyorum, hepimizin belli yeteneklerimiz var, belli, e, uğraşlarımız var, yapmaktan zevk aldığımız şeyler var.
Hı hı.
Ve biz bunları, e, bir arada toplayıp bunları birileri için yaparsak fayda sağlayabiliriz. Örneğin eminim ki, e, kitap okuyorsunuz ya da, e, resimden hoşlanıyorsunuz, mutlaka müzik dinliyorsunuz, sinemaya gidiyorsunuz, tiyatroyla ilgileniyorsunuz, belki tiyatro yapıyorsunuz.
Hı hı.
Şimdi özellikle lise ve üniversite öğrencilerinin bu tür uğraşlarını böyle faydalı bir proje için bir araya getirmek istedim. Dolayısıyla şunu söylüyorum, hani yap-, yapacağımız şeyler bir şey toplamak için değil. Örneğin kitap yazmayı seviyorsam evet ben o çocuklar için bir kitap yazacağım ve o herhangi bir çocuğun hayatında bir yeri değiştirecek.
Hı hı.
İşte, e, bir başka arkadaşım müzikle ilgileniyorsa profesyonel ya da amatör olarak bu çocuklar için bir parça yapacak ve o başka bir çocuğun hayatında bir kırılmaya neden olacak. Bu proje böyle bir proje. Yani Ücra bir proje üretme projesi.
Hı hı.
Ücra içinde ağlatıcı laflar, işte ajitasyonlar yok. Tam tersine eğlenceli şeyler var. İşte hayata kazandırma var ve, e, bu Ücra projesi şey değil, e, bir ayda bitecek ya da işte bir senede bitecek diyebileceğimiz bir proje değil.
Hayata kazandırma.
Şöyle söyleyebilirim. Başlangıç olarak şu anda yaptığımız şey bu etkinliklerle işte yirmi, yirmi ücra sokak adımı diyoruz.
Hı hı. Hı hı.
yirmi aşamalı bir proje bu. Ve hepsi birbirinden farklı etkinlikler içeriyor. Fotoğraf çekme etkinliği, işte resim yapma, müzik. Şu anda mesela bir albüm hazırlığı içerisindeyiz.
Hı hı.
Ee, bunları hayır, şu anda e, lise ve üniversite öğrencileri yapıyor.
Bunları çocuklar yapıyor yani, öyle mi?
Şimdi üniversitelerin birçoğunda ücra ekipleri kuruldu.
Hı.
Hı hı.
E, daha sonra liselerden de talep gelmeye başladı. Liseli <laughs> öğrenciler de e, ekipler kuruyorlar. Bu öğrencilerin yaptığı etkinlikler olacak. Çünkü başlangıç olarak ilk önce kendimize eğitmemiz gerekiyor. İlk önce kendimize ve birbirimize faydalı olmamız gerekiyor ki daha sonra daha çok ihtiyacı olan çocuklara ciddi kökten çözümler bulalım. Yani dediğim gibi proje üretme projesi, çözüm üretme projesi. Yani sadece çıplak bir çocuğu giydirip iki gün sonra tekrar birinin onun kıyafetlerini alıp satmasına göz yummaktan fazlasını yapmamız gerekiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla biz önce o çocuklara bakışımızı değiştirmeliyiz bunun için.
Hı hı.
Ve toplumda da böyle bir farkındalık yaratmalıyız. Bunun için hani belli bir kitleden başlamak gerekiyordu. Öğrencileri seçtim. Hani ben de öğrenciyim çünkü.
Hı hı.
Ee, özellikle bu konuda üniversitem de beni çok destekliyor. Feyziye Mektepleri Işık Üniversitesi'nde siyaset bilimi okuyorum. Ee, okulun işin, e, bu projenin yasal düzlemde ilerleyebilmesi için bana birçok kolaylık sağladı. İşimi de e, hızlandırdılar, e, yol gösterdiler. E, dolayısıyla diğer üniversitelerden de daha hızlı şekilde daha ciddi destek almaya başladım.
Hı hı.
Yani devletin e, çocuklar için, sokakta yaşayan çocuklar için yetiştirme yurtları açmasını yeterli bulmuyorsunuz mu? Yoksa yetiştirme yurtları açmasına temelde de mi e, karşısınız felsefe olarak da?
Temelde karşı değilim, olması gerekiyor. E, fakat bazı eksiklikler var konuyla ilgili. Şuna dayanarak söylüyorum. O yetiştirme yurtlarında bulunmuş çocukların söylediği şeylerden.
Hı hı.
Yani mesela e, çocuklarımdan bir tanesi e, yine yurtlardan bir tanesiyle ilgili şöyle bir şey söyledi.
Ne diyor çocuklar?
Dedim ki neden kalmıyorsun? Hani sokakta yatıyorsun.
Hı hı.
Gerçekten sokakta yaşayan bir çocuk.
Hı hı.
Sokakta yaşıyorsun. Hani o yurdu biliyorsun. O yurtta neler olduğunu biliyorsun. Kötü şeyler mi oluyor da gitmiyorsun?
Hı hı.
Çocuk şöyle bir cevap veriyor. Dokuz köyün ağası bir köye sığar mı? Şimdi bu ne demek?
Hı.
Şimdi sokakta dediğim gibi kendi kurallarıyla yaşayan çocukları e, çok ciddi rehabilitasyondan geçirmeden ya da onları gerçekten sosyalleştirmeden, işte onlara toplumun bir parçası olduklarını hissettirmeden onlara bazı fırsatlar verdiğiniz zaman o çocuklar bu fırsatları değerlendiremiyorlar.
Hı.
Yani az önce söylemek istediğim şey oydu.
Hı hı.
İşte sadece sıcak yemek vermek, yatak vermek, belki iş vermek e, işi çözmüyor. Görünürde çözüyor, evet. Kendimizi tatmin ediyoruz ama sadece. Yani aynen o, o çocuğun ruhunda hiçbir şey değiştirmiyor ve çocuk o onun sunulan hayatta kendine ait hissetmiyor.
Sağlam adımlarla gitmek istiyorsun.
Dolayısıyla o hayatın bir parçası olamıyor. Yani o zaman işte size, bana, bize
O halde Ee, işte hem bir kaynaştırma hem insanların arasına karışma ama bir taraftan da şefkat gösterme, e, şeklinde, e, farklı ayakları olan bir proje halinde bu devam ederse, e, herhalde o çocukları daha rahat bir şekilde topluma kazandırabiliriz.
Farklı bakış açılarına sahip oluyorlar. Evet. Evet.
Kendilerine de kazandırabiliriz aynı zamanda. Şimdi bu, e, kitap anladığımız kadarıyla bir projenin de, e, bir işaret fişeği manasında herhalde değerlendirilebilir.
Evet, kesinlikle. Evet.
Yani herhalde bu kitap, e, sadece tek bir kitap olarak kalmayacak ve bundan sonra da, e, az önce sözünü ettiğiniz projelerde, e, hem görsel hem de işte, e, yazı manasında desteklenecek gibi gözüküyor herhalde, değil mi?
Evet öyle. Dediğim gibi, e, bu proje kendi içinde birçok adım içeriyor ve her adım birbirinden bağımsız gözükse de aslında birbirini tetikliyor.
Hı hı.
Yani örneğin işte fotoğraf çekim etkinliği yapacağız. Bu ne demek? Bütün üniversitelerde, lise, liselerde kurulan ekiplerdeki arkadaşlar işte belli temalarda, hani sürprizler var, hepsini söylemeyeyim.
Hı hı. Geceli gündüzlü, İstanbul'un çeşitli yerlerinde.
Mesela işte belli temalarda belli fotoğraf çekimleri yapacaklar. Etkinlik bitecek gibi görünüyor mesela.
Hı.
Ama daha sonra işte liseler arası ve üniversiteler arası ayrı kategorilerde, e, yarışmalar yapılacak. Örneğin tişört tasarım yarışması, beste yarışması, işte karikatür yarışması, yine aynı şekilde şiir yarışması, belki kompozisyon, fikir yarışması gibi. Bu yarışmalarda seçilen eserler de bir kenarda toplanacak ve daha sonra bir karavanımız var.
Hı hı.
Ee, Ücra Karavan'la Türkiye'de bütün bu eserleri gezdirmeyi planlıyoruz. Yani gezici bir sergi oluşturuyoruz.
Hı hı.
Bu da ne demek? Şimdi üniversitelerde ekipler kuruluyor. Evet, işte o ekipler bu durumdan haberdar oluyorlar. En azından böyle bir konu olduğunu, evet hepimiz sokak çocuğu gerçeğini biliyoruz ama belki de çoğumuz yanlarından geçerken o çocuğun acaba o çocuk benim hakkımda ne düşünüyor cümlesi sorusunu kendimize sormuyoruz. Şimdi bunu yaptırmak istediğim için çok fazla insana ulaşmam lazım. Hatta herkese ulaşmam lazım.
Hı hı.
İlk önce bu ekipleri kuruyorum. Ekipler kendi çevrelerine yayılıyor. Daha sonra ürettiğimiz şeylerle halkı gezerek her kesimden insanın bu konu hakkında düşünmesini sağlıyoruz. Yani ana fikir bu, sağlamak istiyoruz.
Hı. Yani o ekipler, e, o ana fikri insanlara ulaştırdıktan sonra beklentiniz ne? Yani bu evet anlatılacak, e, aslında sokak çocuklarının, e, zararlı, e, birer, e, varlıklar olmadığı, e, hepsinin aslında, e, sizin çocuklarınız gibi olduğu anlayışı herhalde, e, yerleştirilmeye çalışılacak değil mi anladığımız kadarıyla?
Evet, şimdi ş-, şu, şunu da söylemek, şunu da söylemek zorundayım.
Ama beklentiniz ne sonrasında? Yani ümitli misiniz?
Ee, ümitliyim ama şunu söylemek zorundayım. Hani, e, doğru hayal kurabilmek için bile gerçeklerin farkında olmak gerekir. Şimdi ortada ciddi gerçekler var. Evet, bu çocuklar tehlikeli çocuklar. Neden? İşte bana annem doğru kaşık tutmayı öğretmeseydi ben bilmiyor olacaktım. Şimdi o çocuklar, o on iki yaşında bir çocuk gelip bana, e, nasıl hırsızlık yaptığını ya da hırsızlık yapmak zorunda olmasının sebebini herhangi bir işten bahseder gibi anlatıyorsa, şimdi bu onun suçu değil. Çünkü annesi, babası, tırnak içinde söylüyorum, hani bunları pek aileden saymıyorum çünkü.
Hı hı.
O çocuğa işte bugün üç çanta çalmadan gelirsen sana yemek yok diyorsa ya da o çocuklar, e,
Şu kadar para kazanmadan gelirsen.
mesela hani bu çocuklara bunlar iş gibi gösterilip, iş gibi öğretilip zaten, e, hali hazırda o aileler de bu işleri yapıyorken, çocuklar bu modellere alışmışken o suçları işlemeleri çocukları suçlu kılmıyor benim gözümde en azından.
Hı.
Ya da şöyle söyleyeyim, o çocukların işledikleri her suçtan ben kendimi de suçlu hissediyorum. Onlar için bir şey yapmadıkça. Çünkü çocuğa ne verirseniz onu alır. Ve kitaptaki ana fikrim de aslında o, hani kitabın içinde benim çocukluğum da var. Hatta en çok benim çocukluğum var. Çünkü hep bunu söylüyorum. Kendi çocukluğumu anlamadan onlarınkini anlayamaz ve anlatamazdım. Ee, ve şunu çok açık yüreklilikle söyleyebilirim. Çok rahat bir çocukluğum olmadı maddi anlamda. Ama hiçbir zaman sevgisiz kalmadım.
Hı hı.
Dolayısıyla bir şey çalmak zorunda kalmadım. Ya da, e, işte istediğim her şeyi alamazken bile kendimi her zaman çok zengin hissettim. Çünkü her zaman beni sevdiğini bildiğim bir annem, babam, kardeşim, teyzelerim, akrabalarım vardı. Dolayısıyla hayatta bir güvencem vardı. Bana hayal etmeyi öğreten, sevmeyi öğreten insanlar vardı.
Aslında işin özü de zaten sevgi.
Kesinlikle ve söylemek istediğim şey de bu. Bu çocukların sıkıntısı parasızlık, açlık, işte yoksulluk falan değil. Yani çocuklara ne kadar para verirseniz verin, o çocuğun saçını okşamadıysanız, o çocuk kendini güvende hissetmediyse yine size ya da kendine zarar verecek. Çünkü farklı bir şey öğretmediniz ona. Yani ne verirsek onu alırız. İyi şeyler vermiyoruz maalesef. Hani bu şehir bu çocuklara iyi şeyler vermiyor. Dolayısıyla o çocuklar da şehre zarar veriyorlar.
Peki şöyle bir şey de var. Ben, e, kendi yaşadığım bir şeyi de anlatayım burada. Bir gün yolda gidiyordum, öyle bir çocukla karşılaştım. Ağlıyordu ve yanına yaklaşmak istediğimizde hiçbir şey anlatmıyordu. Ne oldu ablacığım, neyin var dediğim zaman hiçbir şey söylemedi ve ağlıyordu, yakarıyordu.
Hı hı.
Ya böyle bir şey olduğu zaman peki anlatmak istemeyenler de var. Çeşitli şeylere maruz kalmış olanlar var. Yani çok kötü şartlarda yaşam şartları olanlar var. Peki bu durumda ne yapmak gerekiyor? Hem bizim için de yani.
Şöyle, evet, şimdi şöyle bir durum var zaten. Çocuklarım örneğin deneyin. Ee, günün belli saatlerinde işte aşağı yukarı hemen hemen her gün işte oralarda, o civarlarda olduğunu tespit ettiniz. Şu an ben öyle yaptım. Çocuklara yaklaşın, ismini sorun. İşte bugün Ahmet der. İki hafta sonra tekrar sorun. Muhtemelen Mehmet, Ali, Hasan falan diyecektir. Yani aynı ismi bile o çocuklardan duymanız çok zor. Çünkü bu çocukların uydurma hayatları var.
Hı hı.
Öyle olmak zorunda. Çünkü çok üzülerek söylüyorum, bu bir sektör. Yani birileri bu çocukları çalıştırıyor. Bazıları aileleri tarafından çalıştırılıyor. Öz aileleri tarafından çalıştırılıyor. Bazıları da ailesi, bazı ailesi olmayan, gerçekten kimsesiz olan sokak çocukları da O çevredeki insanlar tarafından çalıştırılıyor.
Hı hı.
Yani öyle bir şey var ki, hiyerarşik düzen var ki, şimdi örneğin bir çocuk doğduğu andan itibaren çalışmaya başlıyor. Ne oluyor? İşte dilenci bir annenin çocuğu olarak doğduysa annenin kucağında dilenmeye başlıyor aslında. Şekil, şekle bakarsanız bu. Şimdi biraz ayaklanıp işte ayakları üzerinde durmaya başladığı zaman kendi el açmaya başlıyor. İlk öğrendiği şey ekmek parası ver abla.
Bu da onun için bir hayat tarzı oluyor herhalde anladığımız kadarıyla ve
Evet, böyle gelişen bir şey ve dolayısıyla e, büyüdükçe daha fazla tehlikeye maruz kalıyorlar ve daha çok tehlikeli oluyorlar. Örneğin ben yani on yedi on sekiz yaşın üstündeki çocuklarla konuşamadım.
Hmm.
Çünkü yine üzülerek söylüyorum ki çocukların bağımlılık problemleri var ve bir sene, iki sene ya da birkaç ay belli maddeler kullanmış bir çocukla daha uzun yıllar kullanmış bir çocuk arasında çok ciddi farklar var. Yani siz ona dünyayı da bahşetseniz o sizi sizin kendinizi algılamasını istediğiniz gibi algılamayacak. Dolayısıyla tehlikeliler.
Evet, umarız e, bu proje e, onların o tehlikeli insanlar olmasından biraz daha onları uzaklaştırır, devletin el açmasını sağlar ve aynı zamanda şefkat göstermesini sağlar.
Evet. Evet.
Hilal Hanım, çok teşekkürler. E, dileriz projeniz başarıya ulaş, ula, ulaşsın. Ücra Kitapçılar'da sevgili izleyiciler bir e, sokak çocuklarını kazanma projesinin belki de e, bir adımı, ama bu adım sadece bir kitapla sınırlı değil, e, çeşitli projelerle de onları tekrar hayata döndürme e, çalışmasını içeriyor. E, Biz de Hilal Durdaşoğlu'nu konuk aldık. Şimdi kısa bir ara verelim, ardından ekonomi gündemiyle karşınızda olacağız.